Benim adım Mehmet Kuşman, 1940 doğumluyum. Evli, 10 çocuk babasıyım ve ortaokul mezunuyum. 60'ta asker olduk. 62'de terörist olduktan sonra köyüme indim. Arkeologlar da ilk defa Çavuştepe'ye gelmişler. Burayı kazacaklar. Çavuştepe Kalesi'ni kazacaklar. Ben de katıldım. İlk sene normal olarak geçti. İki kişi onu biliyorum.
Kaç?
7.
7.
7. Türkiye genel, dünya genelinde 12 kişi varız. En iyisi de Mirio Salvini diye bir İtalyan profesörü var. Roma Üniversitesi'nde. O da şey oldu, emekli oldu. En iyi bilen o. İşte sen fotoğrafları getirim görün. 22 yıl önce ben ona ders veriyordum. Şimdi Urartucayı, Asurcayı, Hititçeyi öğrenmiş adam. Evet, dünyanın birincisi Mirio Salvini. Onu tanımayan yoktur. Herkes biliyor.
Dili öğrenmek sizin için ne fayda sağladı?
Dini öğrenmek için, dili öğrenmek için her şeyden önce azim olacaksın. Azim edeceksin. Ben bu işi başarırım diyeceksin. Yoksa bir gün çalış, bir gün çalışma olmuyor. İnsan çabuk unutuyor. Bildiklerini de unutuyor insan. İlla ki azim olacak. Göreve, yani onu öğrenmek, bilmek için her şeyden önce tarlasından, çubuğundan, ondan bundan vazgeçecek. O şekilde kolay bir lisan değil, zor bir meslektir, zor bir lisandır.
Size faydası ne oldu?
Çok. Eğer olmasaydı ben çocuklarımı okutamazdım. En büyük fayda o. 15 çocuğumu okuttum. Hepsi devlet içinde çalışıyor. Pırıl pırıl çalışıyor şimdiye kadar. Ne yapacaklardı? Çoban olacaklardı, sıra olacaklardı. Birbirleri köyde artık ne yapılabilir ki? Ama şimdi en azından rahatlar. İşlerini biliyor. Sabahleyin görevine gidiyor, akşam evine geliyor. Çok iyi bir şey.
Peki başka kimseye öğrettiniz mi?
Ha, bunu birkaç defa kurs açmak istedim. Van'a gelen her vali beylere gidiyordum. Sayın Vali, 20-30 tane öğrenci verin. Bakınız, kendilerine de söylüyordum. Ülkemizde Hititoloji var, Asuroloji var, Sümeroloji var. Ondan sonra bütün şeyler üniversitelerimizde var. Ama Urartulara ait tek bir üniversitede bu dal yok. İleride bu lisan ölmek üzeredir. İyi olur diyorlardı. O iyi olur demeleri de masalarında kaldı. Olmadı. Olmadı.
Çocuklarına öğretme şeyin olmadı.
Olmadı. Bir tek çocuğum öğrendi. O da şimdi Sosyal Güvenlik Kurumu'nda emeklilik bölümünün şefi. O da beni bıraktı gitti. Evet.
Urartulardan neler öğrendiniz?
Urartularda her şeyi öğrendim. Temizliği öğrendim. Terbiyeliliği öğrendim. Çalışmayı öğrendim. Urartu insanı çok çalışkandır. Urartu şimdi dağları şu göreceksiniz. Ne biçim işler yapmışlar Urartu. Bugün bile yapılamaz.
Yani gelen yerli ve yabancılar taşları gördüğünde restoran edilmiş diyorlar. Keşke Türkiye'de böyle bir restoranlar yapılsaydı. Keşke. Nerede o restorasyon çalışmaları? Nerede? Göreceksiniz o ne kadar temiz iş yapmışlar. Kanalizasyon var, foseptik var. Ondan sonra her şey vardı. Lavabo var. Çok güzel şeyler yapmışlar.
Peki kaç yıl daha burada olacaksınız?
Urartular milattan önce 600 860'ta devlet.
Yok yok. Siz kaç yıl daha burada durursunuz?
Ben 56 yılımı doldurdum bu sene burada. 56 yıldır bu dağ başındayım. Evet.
Daha devam edeceksiniz.
Benim bu sağlığım devam ettikçe devam edeceğim. Ama onlar deseler ki tamamdır yaşlandılar artık bir daha.